Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün 2000 aboneye özel motosikletimizi baştan aşağı değiştiriyoruz. Yeniden bir boya işlemi uygulayacağız arkadaşlar motosikletimize. Nefesim kesildi lan, o ne biçim çukurmuş öyle. Superlight 125 kullanıcıları veya bir kere olsun bayide görmüş olanlar bilir ki bu motosikletin boyası mat arkadaşlar. Mat olduğu için de çok çirkin bir görüntü oluyor. Toz oluyor, pislik oluyor, çiziliyor. Yani ben motosikleti aldığım ilk gün çizdim mesela motosikleti. Öyle olduğu için Bedirhan'la da uzun bir süredir konuştuk. Dedi ki gel dedi boyayalım, git dedi boya al. Şimdi onun yanına gidiyorum. Bir boya seçeceğiz önce beraber. Ondan sonra sökeceğiz, zımparalayacağız, astarlayacağız, boyayacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak? Parlak. Aklında nasıl bir renk var?
Ne motora mı?
Aha, böyle havalı bir şey. Galaksi siyahı. Bilmem ne. Midnight.
Oğlum öyle isim yok yok.
<laughs> Baksana sese ya. Ay, vicdansız böyle mi çıkıyormuş arkadan sesi? <laughs> Şimdi renklerimiz bunlar.
Oh isme bak, kara büyü.
Kara büyü diyorum ya sana, öyle değişik bir. Bak şöyle şöyle ya, parlak gibi.
Tamam, metalikte bunu edineceğiz.
Heh. Siyahın da böyle bunun gibi böyle çok o kadar.
Hem ayranım dökülmesin hem
Bak mesela ne diyor? Sedefli siyah diyor. Bak gördün mü? Bunda noktalar var bak.
Obsidian Schwarz.
Oo.
O böyle
Beni sardı bak bu renk. Siyah da iyi lan, Toyota'nın siyahı. Bu da güzel gibi ya.
Schwarz.
Baksana bir. İyi, tam bir güneşe çıkalım şu renkle bir.
Bak bu Volkswagen'in derin siyahı da çok pullu bir renk.
Oo.
Bak derin siyah da.
Bu da o çok ama o sanki.
Sedefli siyah.
Bak şu iyi.
Sedefli.
Yıldızlara bağlı iyi değil. Sedef ya, yıldızı da iyi lan aslında. Sonra şu mu?
Sonra bak obsidyen siyah var Peugeot'da.
Ha bak bu da güzel.
Bak Mitos siyah da güzel. Bundan mı bahsediyorsun?
Bak bu fena güzel, beğendim bunu. Sardı bu.
Tamam. Obsidian Schwarz. Ah, ya evet.
Dur biz bir karar, bir renk seçtik.
Dostlar verelim.
Bir iki rengin arasında kaldıktan sonra en son artık beğendiğimiz bir tanesini verdik. Size sürpriz olsun hangisini seçtiğimiz. Bir tık bir tık videonun ilerleyen zamanlarında görün istiyorum. Güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. İddialı da bir renk. Yani vezir de olabiliriz, rezil de olabiliriz. Bakalım göreceğiz. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum ama.
Kızgın damayla beynime vurduğu gibi surat bu hale geldi.
Saygıdeğer arkadaşlar, şimdi dükkana geldik. Dükkanımızı ayarladık, düzenledik. Burada boyamız var. O sürpriz, o müthiş renk. Gölgede farklı, güneşte farklı. Çok özel bir renk olduğunu düşündüğüm bir renk. Şimdi motoru parçalamaya başlıyoruz değil mi? Dağıtmaya başlıyoruz motorumuzu. Daha sonrasında zımpara işlemimiz olacak. Ondan sonra astar işlemimiz olacak. Astardan sonra da boyaya geçeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle ilk bölümde astara kadar gidebiliriz. Çünkü videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. İsterseniz başlayalım. Şimdi söküm işlemlerine seleyle başlıyoruz herhalde. Elimi dayı diyorsun.
Tabii tabii çıkıyor.
Olur olur yeriz. Evet, selemiz çıktı. Bak gördün mü? Sıfır motosiklet boyuyoruz jelatini üstünde. Ha ha hay.
Çevir. Tak üzerine, kaybetmeyelim. Ver bana.
Aslında şeytan diyor.
Heh.
Bütün vidaları al götür helma krom set.
Aynen. Git bir de 1000 lira da buna ver. Motorun bok içinde. Bu adamın sattığı motor alınmaz ya.
Öyle deme, öyle deme.
Pisliğe bak. Ben oraları kendi motorumda diş fırçasıyla ama Sensodyne'in, bak diş hekimlerinin önerdiği diş fırçasıyla yapıyorum.
Lan bırak ya. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Yenmiş, altları biraz daha iyi durumda. Bu şekilde olması Çin malı kalitesini gösterir.
Renkleri doğru kullanmışlar mı? Kullanmışlar. Ananı koptu.
Basma, al kırdım kırdım. Ben sana basma dedim.
Abi sen de öyle hayvan gibi asılırsan.
Abi hayvan gibi asılmaktan başka çarem mi var? Rica mı edeceğim? Hayvan biraz ayıp olmadı mı ya?
Güçlü bir insan gibi desem o hissi şey yapmam.
Şunu kaldırır mısın?
Veremem.
Güçlü bir insan gibi, en azından biraz daha kibar. Hayvan gibi asıldın, koptu, birazcık ayıp gibi geldi bana. Al git, al at, lanet olsun.
İşte bu be.
Uuu, motoru sökmüşken bobber yapmadık mı? Şimdi dener misin?
Oh yeah, depo, oğlum depo da ne biçim ağırmış lan.
Yakıt vardır.
Yakıt full.
Full mü?
Full depo Superlight'ım.
Ne zaman fullledin?
Vallahi bilmiyorum ki. Arkadaşlar komple söktük şu anda. Bir marşa basacağız bakalım içinde benzin varsa bir çalışsın. Bir gezip gelsene şöyle bir. <laughs> Yok. Yemedi. Yemedi maalesef. Yani bundan ama var ya 10 numara babır dönüşüm olur ya. Bu da size fikir olsun. Motorun çıplak halinde görmüş olun. Herhalde bir 20-25 dakikada söktük. Arkadaşlar şimdi zımpara işlemine başladık. Dışarıya çıktık. Hava güzel. Biraz da dışarıda çalışacağız. Bu işlem uzun. Öyle başladık bakalım zımparaya. Yok herhalde takoz abi.
Oğlum 3 tane takoz var ha.
Evet, zımpara işlemi bitti arkadaşlar. Özellikle bak şu beni bayağı bir yordu. Neredeyse dibi geldi. Depomuz bu şekilde. Superlight yazısını söktük. Burayı bu şekilde kapattık. Güzelce dizdik. Şimdi astar zamanı. An itibariyle arkadaşlar astar işlemine başladık. Benim de hal bu. Oğlum bende niye böyle çorap gibi durdu da bu adam da böyle karizmatik durdu anlamadım. Şimdi en çok gözüken yere geldik. En önemli yer depodayız. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde birinci kat astarımızı attık, zımparamızı vurduk, motorumuzu söktük. Parçaları bir köşeye ayırdık. İkinci bölümde bir kat daha astar atıp artık rengimizi vuracağız. Sonrasında da montaj aşamasına geçeceğiz. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm için bir sonraki videoyu bekleyebilirsiniz. Abone olun.